Altın iğne radyofrekans tedavisi en doğal yüz gençleştirme ve ameliyatsız yüz germe yöntemlerinden bir tanesidir. Altın iğne radyofrekans tedavisinde cildin alt tabakalarına radyofrekans enerjisi vererek buradaki hücrelerin aktive olmasını hedefliyoruz. Bu işlemin en büyük avantajı, benim de en çok sevdiğim özelliği, dışarıdan herhangi bir hayvansal veya bitkisel kimyasal bir enjeksiyonun yapılmayışı, hücrelerin kendini aktive ederek kendi kolajenlerini sentezlemeye başlamasıdır. Altın iğne radyofrekans tedavisinden sonra aktive olan hücreler üç altı ay içerisinde cilt kalitesini arttırmaya başlar ve bu etki iki yıla kadar devam eder. Altın iğne radyofrekans tedavisinin bir diğer avantajı, işlemden hemen sonra kişiler sosyal hayatlarına devam edebilir. Altın iğne radyofrekans tedavisi ile en doğal yollardan ciltte tightening, sıkılaştırma elde etmek, cilt kalitesini artırmak ve cilt gençleştirme işlemleri için sizleri kliniğimize bekleriz.